Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi Mart iki bin yirmi beş, bakın saat on yedi on yedi otuz arasında Para Piyasası Kurulu Merkez Bankası haber gönderdi. Kardeşim dedi dolaylı yoldan faizi arttırdım dedi. Bakın Para Politikası Kurulu demiş ki finansal piyasa gelişmeyi değerlendirmek üzere toplanmıştır. Söz konusu gelişmenin enflasyonun görünüm açısından oluşturabileceği riskler değerlendirerek sıkı parasal duruşu destekleyici tedbirler alınmıştır diyor. Kurul Merkez Bankası gecelik vadede borç verme faiz oranının yüzde kırk altıya yükseltilmesine karar vermiştir. Politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faizi oranı yüzde kırk iki buçukta, Merkez Bankası gecelik vadede borçlanma faizi oranı yüzde kırk birde sabit tutmuş diyor. Herhangi dolaylı yoldan arkadaşlar ne yapmışlar? Gecelik vadede borç verme faizini yükseltmiştir. Bu da arkadaşlar ister istemez de ne yapacak? Dolar, dolardan Türk lirasına geçişi biraz destekleyecek diye düşünüyorken baktığımız zaman bakın grafiksel olarak arkadaşlar şu on beş dakikalık grafiğimiz, on beş dakikalık grafikte haber geldiğinde ne oldu? otuz sekiz liradan otuz yedi buçuğa arkadaşlar yüzde bir, bir buçuk hızlı bir şekilde gevşetti. Şu anda da arkadaşlar anladığımız kadarıyla haberin etkisiyle de haber işte saat şu anda kaç? on sekiz yirmi civarında aşağı doğru hafiften bir eğilim var gibi gözüküyor on beş dakikalık grafikte. Tabi borsaya etkisi ne oldu arkadaşlar? Bakın borsaya da baktığımız zaman borsa bir çalkalanma oldu. O arada hemen bakalım, bakın saat kaçtı bu arkadaşlar? on yedi otuz. Borsamıza da baktığımız zaman hemen on yedi otuz civarında arkadaşlar ciddi bir yükseliş oldu. Şu bölgede ciddi bir yükseliş oldu. Bir anda artıya geçti. doksan yedi altmış sekizden baktığımız zaman dokuz bin yedi yüz altmış sekizden dokuz bin yedi yüz yetmiş sekize kadar hızlı bir şekilde arkadaşlar, pardon dokuz bin dokuz yüz altmış sekize kadar yaklaşık iki yüz baz puan bir anda hızlı bir şekilde yükselerek arkadaşlar bankacılık endeksini yükseltmişti ama ondan sonra tekrar dolaylı yoldan arkadaşlar endeksimizi sıfır nokta elli eksiyle kapattık. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.